Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, hazır yufkayla haşhaşlı afyon bükmesi yaptık. Yapana yiyene sağlıkla afiyet olsun. Evet, şimdi yapım aşamalarına birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, iç harcımızı hazırlarken bir orta boy soğanı küçük küçük doğradık. Aldık tavamıza, yarım çay bardağı zeytinyağı ya da sıvı yağ da katıyoruz. Sotelemeye devam. Evet, 2 su bardağı yeşil mercimeğimizi katıyoruz. Önceden haşlamıştık. Evet arkadaşlar, biraz suyunu, acı suyunu alıyoruz. Soğanın üzerine ilave edip kavurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, pul biberimizi kattık. Evet, bir tatlı kaşığı pul biberimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuzu kattık. Evet arkadaşlar, bizim yeşil mercimeğimiz pişken olduğu için acı suyunu alırken pişti. O yüzden sadece soğanla şöyle bir kavuracağım. Ama sizin yeşil mercimeğiniz olabiliyor. Bazen öyle denk geliyor, pişken olmuyor. Acı suyunu aldığımızda eğer hala sert ise bir miktar su katarak bu şekliyle de pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, 3 yemek kaşığı dolu dolu haşhaşımızdan aldık, haşhaş ezmesinden yarım su bardağı da su kattık. İyice karıştırdık. Şimdi iç malzememizden döküyoruz. Evet arkadaşlar, şaşırmışım, su diyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ katıyoruz. İyice karıştırıyoruz. İçerisine döktük ve yufkamızı iyice açtık. Yarısına sürüyoruz İç malzemeyi. Önce döktük kaşıkla. Şimdi fırçayla yayıyoruz. Evet, şimdi diğer yarısını yufkamızın üzerine örttüm. Evet, katladıktan sonra yine bir miktar döküyoruz kaşıkla. Tekrar fırçamızla yayıyoruz. İkinci katına daha az katıyoruz arkadaşlar. Daha az dökeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi yufkamızı ortadan ikiye böldük. Ve gördüğünüz şekliyle tekrar bölüyoruz. Ve diğer hazırladığımız iç malzemeden koyuyoruz parçaların üzerine. En pratiğinden hazırlıyoruz. Hazır yufkayla en pratiğinden oluyor ve çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yapmanızı öneririm. Evet, içerisine malzemeyi koyduktan sonra gördüğünüz şekliyle sarmaya devam ediyoruz. Bu şekilde işlemimiz devam edecek arkadaşlar. Arkadaşlar iç malzeme 4 yufka için geçerli. Evet arkadaşlar, haşhaşlı sosumuzdan hazırladıklarımızın üzerine de sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında da pişireceğiz. Yalnız arkadaşlar benim verdiğim sos 2 yufka içindi. Eğer ki 4 yufka ya da daha fazla yapacaksanız bunu katlayarak devam edeceksiniz bu malzemeyi. Evet, birlikte yorulduk, birlikte yaptık. En pratiğinden fırından çıktı. Şimdi şunu bir test edelim mi? Ne dersiniz? Çıtırtıyı duydunuz mu? Şuraya bakın. Enfes. Çıtır çıtır. Ve içini de şu şekilde görmenizi istedim. Enfes bir lezzet. Afiyetler olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ve her daim bizimle kalın. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.